Beni dinle çocuk. Kapitalizmin acımasız bir çarkındasın. Daha henüz yolun başındasın. Seni de sömürecekler bir gün. Sen de işsiz kalacaksın. Bisküvi alamadım diye ağlama he mi? Bu mektup sanadır çocuk. Plastikten yapılmış, üç tekerlekli kimyasal kokan bir bisikletin olacak. Bir tekerleğini alacaklar elinden. Diğerini çalacaklar. Sokakta kayboldum diye ağlama he mi? Biliyor musun çocuk? Sen de bir gün aşık olacaksın. Paran yok diye vermeyecekler sevdiğin kızı. Yalnız kaldım diye ağlama emi. Görüyor musun çocuk? Çöp tenekesini karıştıran elleri. Sen de benim gibi anneni özlüyor musun yoksa? Evde kimse yemek yapmadı diye ağlama emi. Kaça gidiyorsun çocuk? Kaçıncı sınıftasın? Daha henüz hayatının bağrındasın. Sen de büyüyeceksin bir gün. Boyun uzayacak. Kafamı kapıya vurdum diye ağlama he mi? Beni dinle çocuk. Bu şarkı sanadır. Dizlerinin kapakları yere düştüğünden beri yaradır. Kaşların baban gibi karadır. Biraz kan aktı diye ağlama he mi? Eve git çocuk. Dışarısı beladır. Kulaklarına değen sesin gerçek adı seladır. Dışarısı kan, dışarısı ölüm, içerisi anne kokusu. Omzundan bir kurşun sıyrıldı diye ağlama he mi? Ağlıyor musun çocuk? Ağla öyleyse.